Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemlerinin çözümleriyle ilgileneceğiz. Bu, bu konuya geçmeden önce öncelikli olarak sorularda sık sık kullanacağımız için bazı önemli özdeşlikleri bir hatırlayalım. Nedir bunlar? E, iki kare farkı neydi? E, A kare eksi B kare ifadesi bir eksilisiyle bir artısının çarpımına eşitti. Onun dışında tam kare ifadelerimiz vardı. Dikkat ederseniz A artı B'nin karesi veya A eksi B'nin karesi vardı. Neydi? Birincinin karesi çarpımların iki katı ikincinin karesi. Küp farklarımız, küp toplamlarımız vardı arkadaşlar. Bunlar önemli. Ee, sık sık kullanacağız bunları. Şurada gösterirsem. A, A küp eksi B küpümüz A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kareydi. E, A küp artı B küpte ise şuradaki eksi artı olmaktaydı. E, ikinci artı ise eksi olmaktaydı. E, bir de küp açılımımız var arkadaşlar. Burada da hatırlarsak örneğin A artı B'nin küpü neydi? A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küptü. Eksisi varsa e, arada, yani arada eksi varsa bir eksi bir artı şeklinde devam etmekteydi. Şimdi bunları niye hatırlattım? Zaman zaman ikinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin çözümlerinde bunları kullanmamız gerekecek. Bir de e, bir örnek üzerinden şöyle bir çarpanlara, basit de olsa bir çarpanlara ayırma hatırlayalım arkadaşlar. Örneğin x kare eksi iki x eksi üç ifadesini çarpanlara ayırmamız gerektiği zaman e, burası x çarpı x, burası eksi üçü verecek e, çarpımları eksi üçü verecek iki sayı düşünürsek eksi üç ile artı bir dersek bunları da çapraz çarptığımız zaman ortadakini verdiği için ifade x eksi üç ile x artı birin çarpımına eşitti. Şimdi bunlar arkadaşlar birer hatırlatmaydı. E, ikinci dereceden iki bilinmeyen denklemler neler arkadaşlar? E, içlerinde x ve y değişkenlerinin bulunduğu ve x ve y değişkenlerinin derecesinin en çok iki olduğu e, örnekte gördüğümüz gibi denklem sistemler bizim için ikinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemleri olmakta. Genelde e, iki tür çözüm yapmaktayız. E, zaman zaman çarpanları, çarpanları ayırmayı da kullanıyoruz ama genelde ya yok etme ya da yerine koyma metodunu kullanacağız. Fakat bazen çarpanlara ayırma e, ifadelerini de kullanarak soruların çözümüne gideceğiz. İlk örneğe bakarsak denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerin küme, çözüm kümesini bulun demiş. Burada arkadaşlar e, kolaylıkla görmekteyiz ki biz bu ifadeyi, e, bu sistemi taraf tarafa eşitlikleri taraf tarafa toplarsak şuradaki artı y kare ile eksi y kare birbirini götürecektir. iki x kare üç x kare de burası beş x kare yapar. E, üç iki daha burası beş yapacaktır. beşe bölersem x kare ifadesi bir yapar. Dolayısıyla x'in alacağı değerlerden birisi birdir. Diğeri de arkadaşlar eksi birdir.
Şimdi bu iki değeri de kullanmam lazım. X yerine örneğin yukarıdaki e, denklemde x gördüğüm yere bir yazarsam ne olacaktır? iki çarpı birin karesinden bir gelecek. Artı y kare ifadesi eşittir üç dersem, buradan y kare ifadesi ikiyi öbür tarafa attığım zaman bir, y ifadesi yine ya bir veyahut da eksi bir olacaktır. Aynı şekilde x gördüğüm yere yine yukarıdakini kullanabilirim. Eksi bir yazarsam yine orası iki çarpı bir artı y kare eşittir üç ifadesi olacaktır. Yine yan taraftaki eşitlik de aynı olduğu için buradan y ifadesi ya bir yahut da eksi bir olacaktır. Arkadaşlar şimdi bütün bunların çözüm kümesi olarak yazmamız gerekirse şöyle gösterirsem eğer, öncelikli olarak x'leri yazıyorum. X bir değerini aldığı zaman y'nin alabileceği iki değer olduğunu görmekteyiz. Yani bire bir olmakta veyahut da bire eksi bir. Unutmayalım. Birinci ifade x'i, ikinci ifade de y'yi göstermekte. Aynı şekilde x eksi bir olduğu zaman, x yerine eksi bir geldiği zaman y'nin alacağı yine iki değer gelmekte. Ya bir olmakta y ifadesi yahut da eksi bir olmakta. Dolayısıyla bu denklem sisteminin çözüm kümesi dört elemanlı oldu arkadaşlar. Bunlar bire bir, bire eksi bir, eksi bire bir, bir de eksi bire eksi bir olmakta. Dolayısıyla çözüm kümesinin eleman sayısı dörttür. Ama unutmayalım her e, denklem sisteminin, yani ikinci dereceden iki bilinmeyen denklem sisteminin çözüm kümesi dört elemanlı olacak diye bir şart yok. Bazen tek elemanlı olabilir, bazen iki elemanlı olabilir, bazen çözüm kümesi boş küme olabilir. Dolayısıyla daima dört olacak diye bir şart yok. Şimdi sıradaki ikinci örneğe bakalım. E, denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerin çözüm kümesini bulunuz demiş. Burada taraf tarafa toplasak herhangi gidecek bir eleman olmayacaktır. Dolayısıyla bahsettiğim ikinci durumu, yani yerine koyma metodunu kullanalım. O da nedir? Örneğin burada y, y'yi öbür tarafa ikiyi de buraya alırsam x eksi iki ifadesi şöyle yazarsam y'ye eşit olacaktır. Yani y'yi yalnız bıraktığım zaman y'nin karşılığı x eksi ikiymiş. Alttaki denklemde y gördüğüm yere x eksi iki yazayım. Hemen yazıyorum. iki x kare artı x eksi ikinin karesi eşitmiş on dokuza. Burada arkadaşlar bir düzenleme yapalım. iki x kare açtığımız zaman birincinin karesi x kare çarpımların iki katı eksi dört x artı dört olacaktır. Buradan da on dokuzumuzu da bu tarafa alıp bütün bu ifadeyi düzenlersem üç x kare eksi dört x gelecek. dörtten on dokuz çıkarsa burası da eksi on beş haline gelir. Eşittir sıfır. Burada çarpanlara ayırmayı kullanalım. Buraya üç x'e x dersek burası ne olabilir diye bakıyorum. Ee, örneğin buraya artı beş, buraya eksi üç dersem eğer sağlamazsa yerlerini değiştiririm. Ee, çapraz çarptığım zaman burası eksi dokuz x. Bununla çarparsam artı beş x. Eksi dokuz x artı beş x'e baktığım zaman ortadaki ifade yani eksi dört x'i verdiği için doğru yapmışım.
E, kontrolü unutmayalım. Çapraz çarparak yapıyoruz ama yazarken ifadeleri e, yan yana yazmamız gerekiyor. Tekrar şurada göstereyim. Yani üç x'in karşısına yazacağım ifade eksi üç değil artı beş olacaktır. Buna dikkat edelim. Çarpı. Bu çarpanlar ayırma konusunda işleniyor. Tekrar e, böyle bir video çekeceğiz inşallah. Burada da e, x eksi üçümüz gelecek, eşittir sıfır diyelim. Buradan köklerimize baktığımız zaman köklerden birisi birinci kök dersem eksi beş bölü üç olacak. Diğerine baktığım zaman x iki dersem buna, bu da üç olacak. Bu iki ifadeyi arkadaşlar e, yukarıda yerine yazarak e, y değerlerini bulabilirim. Yani x gördüğüm yere eksi beş bölü üç yazarsam şurada yazıyorum. E, eksi y eşittir iki veyahut da şunu da kullanabilirdik direkt. E, buradan eksi beş bölü üç eksi iki ifadesi y'ye eşit. E, y ifadesi de eksi altı eksi beş daha eksi on bir bölü üç yaptı. E, diğer kökü kullanalım. X gördüğümüz yere üç yazarsak direkt şunu kullanalım, uzatmayalım. üç eksi iki eşittir y dersem y ifadesi de buradan arkadaşlar bir çıktı. Dolayısıyla çözüm kümesi Ç K dediğimiz zaman arkadaşlar her zaman önce x'i yazıyorum. X'i eksi beş bölü üç için şöyle yazarsam y'nin karşılığı eksi on bir bölü üçmüş. Kapatıyorum virgül. Bir de x gördüğümüz yere üç yazdığımız zaman y'nin karşılığı birmiş. Dolayısıyla çözüm kümemiz iki elemanlı bir küme oldu. Sıradaki örnekte denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilinin kümesini bulunuz denmiş. Burada arkadaşlar yine e, x'i yalnız bırakıp örneğin yerine yazabilirim. Veyahut da e, çarpanları ayırma görmekteyim. İki kare farkı görmekteyim. İstersek burada onu kullanalım arkadaşlar. Tekrar şurada altta yazayım. Yukarıdaki ifade e, x kare eksi şöyle yazarsam kök iki y'nin karesi olacaktır. Eşitmiş beşe. Buradan da iki kare farkından bu ifade x eksi iki kök y yapacaktır. Pardon, düzeltiyorum. E, kök iki y yapacaktır. Şöyle yapalım. Kök iki y yapar. Bir de bunun artılısı x artı kök iki y olacaktır. Eşittir beş diyorum. Burada arkadaşlar şu ikinci ifadenin karşılığının beş olduğu bize verilmiş. Dolayısıyla birinci ifadenin karşılığı, birinci çarpanın karşılığı bir olacaktır. Bunları burada yazarsam x eksi kök iki y ifadesi bire eşitmiş. X artı kök iki y ifadesi de beşe eşitmiş. Burada taraf tarafa topladığımız zaman şunlar gidecektir. iki x ifadesi altı ise x ifadesi üç yapacaktır. X üç ise herhangi birisinde x gördüğümüz yere üç yazarsak, örneğin şurada yazalım. üç eksi kök iki y eşittir bir ise şuradaki ifadenin arkadaşlar iki yapması lazım.
Kök iki y eşittir iki dersem buradan da y ifadesi kök iki olarak bulunacaktır. Burada arkadaşlar çözüm kümemiz tek elemanlı oldu. Ç K dersem şöyle gösterirsem x'in sadece karşılığı üçmüş. üç içinde y'nin alabileceği ifade kök ikiymiş. Dolayısıyla çözüm kümemiz bir elemanlı oldu. Dersin başında söylediğim gibi çözüm kümemiz illa dört elemanlı olacak diye bir şart yok. Dikkat edersek bir geri gidelim. İkinci örnekte, birinci örnekte dört elemanlıydı. İkinci örnekte iki elemanlı oldu. Buradaki üçüncü örnekte de çözüm kümesi bir elemanlı oldu. Dolayısıyla verilen soruya göre çözüm kümesinin eleman sayısı değişecektir. Dördüncü örnekte denklem sistemini sağlayan x y sıralı ikilerin kümesini bulunuz denmiş. Burada arkadaşlar direkt örneğin şurada y'yi yalnız bırakırsam x eksi iki ifadesi y yapacaktır. Altta da y gördüğümüz yere x eksi iki yazalım. Hemen yazıyorum x çarpı y gördüğüm yere x eksi iki yazıyorum eşitmiş sekize. Bunu dağıttığım zaman x kare eksi iki x gelir. Artı sekizi de buraya eksi sekiz olarak alayım. Hemen çarpanları ayırayım. Buradan eksi dörde artı iki dersem çarpımları eksi sekiz, çapraz çarpıp topladığım zaman da eksi iki yapacaktır. Bu ifadenin çarpanlara ayrılmış hali x eksi dört ile x artı iki yapar. Buradan da köklerden birisi dört, diğeri de eksi iki yapacaktır. X dört ise şu yukarıda x gördüğüm yere dört yazarsam y bir ifadesi yani x dörde karşılık gelen y ifadesi iki yapacaktır. X gördüğüm yere şurada eksi iki yazarsam eksi iki eksi iki daha y ifadesi de eksi dört yapacaktır. O zaman çözüm kümesini yazdığımız zaman iki elemanlı olacak. X'e dört geliyorsa y iki oluyormuş. X'e x'e eksi iki geliyorsa y de eksi dört oluyormuş. Dolayısıyla çözüm kümemiz iki elemanlıdır. Beşinci örneğe baktığımız zaman denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerin kümesini bulun demiş. Artık uzatmıyorum. Direkt bunların çözümlerine geçeceğiz hep. Burada yine arkadaşlar y'yi yalnız bırakayım. Y ifadesi dört bölü x yapar. X'i bölüm olarak her iki tarafı şöyle yapayım, göstereyim. Attığımız zaman y ifadesi dört bölü x yaptı. Yukarıda e, y gördüğüm yere dört bölü x yazarsam ifade biraz uzayacak ama şöyle göstereyim. dört bölü x'in karesi yani on altı bölü x kare gelecek eşittir on yediye. E, şöyle paydaları x kare ile genişletirsem, burada da aynısını yapalım. E, x kare ile genişletirsem ifade ne olacak? X üzeri dört. E, on yedi x kare buraya eksi olarak gelsin. E, karşı tarafta sağ tarafta bir şey bırakmayayım. Bir de elimizde şurada artı on altımız vardı. Eşittir sıfır olacaktır. Burada değişken değiştirerek yapabilirim ama uzatmamak adına x dördü x kare x kare şeklinde çarpanlara ayırıyorum. E, çarpımları artı on altı, e, toplamları eksi on yediyi vermesi için burayı da eksi on altı ile eksi birin çarpımı şeklinde gösteriyorum. Dolayısıyla ifade e, x kare eksi on altı yaptı. Çarpanlarından birisi, diğeri de x kare eksi bir yaptı. Eşittir sıfır. Şimdi Ya burası ya burası sıfır olacak. Eğer x kare artı on, eksi on altı sıfırsa x'in alacağı değerler ya dörttür yahut da eksi dörttür. Şöyle ayırayım. X kare eksi birin e, çar, e, ifadesi sıfırsa o zaman x ya birdir veyahut da eksi birdir. Dolayısıyla arkadaşlar e, dört farklı x değeri var. Her x değeri içinde y değeri karşımıza gelecektir. Şurada yerine yazarsam, örneğin x gördüğüm yere dört yazarsam y ifadesi bir yapar. Yine burada x gördüğüm yere eksi dört yazarsam y ifadesi eksi bir yapar. X gördüğüm yere bir yazarsam y ifadesi dört yapacak. Son olarak da burada x gördüğüm yere eksi bir yazarsam y ifadesi de eksi dört yapacaktır. E, Ç K dersem şurada alt tarafa yazarsam arkadaşlar nedir o? dörde bir geldi. İkincisinden eksi dörde eksi bir geldi. Üçüncüsünden bire dört geldi ve e, dördüncüsünden eksi bire eksi dört geldi. Çözüm kümemiz dört elemanlı oldu. Bu örneğe baktığımız zaman arkadaşlar şimdi taraf tarafa toplasak çıkarsak pek bir işimize yaramayacak. Birisi ikinci dereceden, alttaki ise birinci dereceden. Yerine koyarak yapabiliriz. Yani y'yi yalnız bırakabiliriz. Yukarıda y gördüğümüz yere iki x eksi üç yazarız, işimiz olur. Ama biraz uzayacak arkadaşlar. Yani oradan yapılabilir fakat biraz uzayacak gibi geldi. Sanki yukarıda bir arkadaşlar çarpanlara ayırma kullansak daha kolay olacak gibi. Hemen şuraya alta tekrar yazıyorum. iki x kare artı beş x y eksi üç y kare ifadesi on beşe eşitse e, buradan bu ifadeyi iki x'e x, e, yandaki ifadeyi arkadaşlar eksi y'ye artı üç y diye bir ayırayım. E, olmazsa değiştiririm. Çapraz çarpıyorum. Eksi alt, e, artı altı x y eksi x y topladığım zaman ortadaki ifadeyi verdi. Tamam, doğru ayırmışım. O zaman yazarken yan yana yazıyorum. Bunu unutmayın. iki x eksi y çarpı x artı üç y eşittir on beş olacaktır. Buradan arkadaşlar dikkat edersek soruda iki x eksi y'nin karşılığı bize üç olarak verilmiş. O zaman yan taraftaki ifadenin beş olması lazım ki sonuç on beş yapsın. Hemen alt alta yazıyorum. iki x eksi y eşitmiş üçe. X artı üç y eşitmiş on beşe. Burada arkadaşlar üsttekini e, üç ile çarpıp taraf tarafa toplarsam y'ler gidecektir. altı x, x daha burası yedi x yapar. Ee, burada dokuz, on beş daha e, ifade ne yapacaktır arkadaşlar? yirmi iki yapacaktır. Buradan e, işlem hatamız var mı diye bakıyorum. Evet, şurada ufak bir hatamız olmuş. Hemen düzeltelim. Şurası on beş değil. E, düzeltiyorum arkadaşlar. E, x artı üç y ifadesi beşmiş. Ben on beş yazmışım oraya. Şimdi düzeltelim. E, y'ler gitmişti. Burası yedi x olmuştu. dokuz, beş daha burası on dört oldu. Dolayısıyla x ifadesi buradan iki gelecektir. X ifadesi iki ise herhangi birinde x gördüğümüz yere iki yazarsak, örneğin altta yazarsak y ifadesi de bir yapacaktır. Dolayısıyla çözüm kümemiz bir elemanlı oldu arkadaşlar. Ç K dersem bir tane x değeri var iki. Bunun karşılığı da y değeri bir olduğu için cevap ikiye bir oldu.
Bu örnekte de arkadaşlar örneğin x'i yalnız bırakıp x yerine yukarıda iki y artı dört yazarak çözümü bulabiliriz. Fakat yine orası uzayacak. Çarpanlara ayırma kullanmaya çalışalım. Yalnız bunu kullanmadan önce yukarıda bir düzenleme yazma, yapmak istiyorum. E, x kare ile eksi dört y kareyi yan yana yazayım. Bir de ikincisini arkadaşlar alttakine benzetebilmek için eksi parantezini alayım. O da ne olacaktır? X eksi iki y yapacaktır. Eşitmiş eksi dörde. Şimdi burada iki kare farkı var. Nedir burası? X eksi iki y'miz var. Bir de ne var? X artı iki y'miz var. Eksi yan taraftan x eksi iki y geldi. Eşitmiş eksi dörde. Şimdi arkadaşlar x eksi iki y'nin karşılığının dört olduğu bize verilmiş. O zaman kullanalım. Şurası dört. Burası da dört. Tekrar yazarsam dört çarpı x artı iki y eksi dört eşitmiş eksi dörde. E, sonucun eksi dört olabilmesi için burasının sıfır olması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla hemen e, öğrendiklerimi yazıyorum. X artı iki y ifadesi sıfırmış. X eksi iki y ifadesi de dörtmüş. E, taraf tarafa toplarsak bundan sonrası kolay. iki x ifadesi dört yapacak. X buradan iki yapacaktır. X'in iki olduğunu buldum. Herhangi birinde x gördüğüm iki yer, x gördüğüm yere iki yazarsam y ifadesi de eksi bir yapacaktır. O zaman Ç K'mızı yazdığımız zaman çözüm kümemiz iki virgül eksi bir olacaktır. Bu örneğimize baktığımız zaman e, burada arkadaşlar e, y'yi yalnız bırakıp yukarıda yerine yazabilirim. Ya da direkt taraf tarafa çıkarırsam y'ler yok olacaktır arkadaşlar. E, kalan ifadeleri yazayım. üç x kare var. Alttan eksi iki x geldi. dörtten de üç çıkarsa bir olacaktır. Bir de bu tarafa alayım. üç x kare eksi iki x eksi bir eşittir sıfır haline gelir. Burada çarpanları ayırırsam üç x'e x diyeyim. Yan tarafta da artı bire eksi bir dersem çapraz çarpıp topladığım zaman ortadaki ifadeyi verecektir. Yani ifadenin çarpanlara ayrılmış hali yazarken yan yana yazıyorduk. üç x artı bir çarpı x eksi bir eşittir sıfır olacaktır. Buradan x bir kökü yani köklerden birisi eksi bir bölü üç yapacaktır. Birinciyi sıfırlayan, e, köklerden diğeri de e, ikinciyi sıfırlayan bir olacaktır. Bunu bulmak daha kolay. E, x e, bir iken y ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar burada e, bir yazarsam öbür tarafa attığımız zaman y ifadesi bir yapacaktır. X gördüğümüz yere de bir de eksi bir bölü üç yazarsak şurada yine y eksi iki bölü üç eşittir üç yapacaktır. Buradan da y ifadesi dokuz, iki daha on bir bölü üç yapar. Ç K'mıza baktığımız zaman arkadaşlar şöyle yazalım. Eksi bir bölü üç için x eksi bir bölü üç iken y ifadesi on bir bölü üçmüş. Kapatıyorum. X ifadesi bir iken y ifadesi de birmiş. Kapattığımız zaman çözüm kümemiz iki elemanlı oldu.
Son sorudayız arkadaşlar. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilerin kümesini bulunuz diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada taraf tarafa toplasak çok anlamlı gelmeyecek gibi. Ee, y'yi çekip yazamıyorum e, alt taraftan ama istersem alt taraftan x'i çekip yazabilirim. Fakat soru biraz uzayabilir arkadaşlar oradan. Ee, başka bir şey yapalım isterseniz. Sanki çarpanlar ayırmayı kullanmak önemli burada. Ee, üst taraftaki ifadeyi bir alt tarafta x parantezini alarak yazarsam x e, eksi iki y eşittir dört olacaktır. Alt tarafta da e, y parantezini alarak yazarsam şöyle yapayım. Ee, yine x eksi iki y eşittir bir ifadesi gelecektir. Burası işimi kolaylaştırır arkadaşlar. Şöyle taraf tarafa bölersem şu iki ifade birbirini götürecek. X bölü y ifadesi dört bölü birden dört yapacaktır. Buradan da x ifadesi dört y olarak kullanılabilirmiş. Yani x y'nin dört katıymış. Artık hangisinde istiyorsam x gördüğüm yere dört y yazsam sorum çözülecek. Örneğin alttakinde x gördüğüm yere dört y yazarsam dört y çarpı y eş, eksi, tabi düzeltiyorum, iki y kare, orayı güzel yazayım, biraz karalandı. Ee, eksi iki y kare eşittir bir olacaktır. Buradan dört y kareden iki y kare çıkarsa iki y kare ifadesi bir ise e, y kare ifadesi bir bölü iki, y ifadesi ya e, artı bir bölü kök iki veyahut da eksi bir bölü kök iki olacaktır. Buradan arkadaşlar e, y gördüğümüz yere ikincisinde e, bir bölü kök iki yaparsam x ifadesi dört bölü kök iki, alt taraftan da x ifadesi eksi dört bölü kök iki gelecektir. Bunu çözüm kümesi olarak yukarı yazayım. Alt tarafta yer kalmadı. Buradan önce x'leri yazıyorduk, unutmayın. dört bölü kök iki ifadesini önce yazıyorum. Şöyle yapayım. İstersek eşleniklerle de çarparız. Y karşılığı bir bölü kök ikiymiş. Şöyle yapalım. Kapatıyorum. Bir de x'imiz eksi dört bölü kök iki iken y ifademiz de eksi bir bölü kök ikiymiş. Dolayısıyla çözüm kümemiz iki elemanlı oldu. Arkadaşlar bu derslik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.